Kripto Paracım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kriptrade borsasının başlatmış olduğu kampanyadan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Kriptrade yeni bir kampanya başlattı. Kişi başına 1000 TL'ye kadar ödül dağıtıyor arkadaşlar. Bu kampanyanın şartlarını ve koşullarını anlatacağım size. Neler yapmanız gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Hemen kampanya kurallarını okuyalım. Kriptrade kişi başına 1000 TL'ye kadar ödül dağıtıyor. 15 Haziran 2022 tarihinde başlayacak olan kampanyada Kriptrade'in üyelik şartlarını gerçekleştiren her kişiye 20 TL değerinde USDT hediye edilecektir. Arkadaşlar, 15 Haziran tarihinden itibaren kayıt olup KYC yapan herkes 20 TL ödülünü alacak. Ek olarak aşağıdaki kriterlere ulaşılması takiben kişi başı 1000 TL'ye kadar ödüller dağıtılacaktır. Hemen Kriptrade adresine girip bu fırsatlardan kolayca faydalanabilirsiniz. Bu bir çekiliş değildir. Ödüller aşağıda verilen kurallara göre dağıtılacaktır. Üye olma ödülü arkadaşlar, üyelik açıp kimlik doğrulama adımlarını gerçekleştiren herkes 20 TL ödülünü alacak. Para yatırma ödülü 250 TL ve üzerinde para yatıran herkese 30 TL değerinde USDT. Yani bankanızdan 250 ve üzeri yatırırsanız 30 TL de buradan toplam 50 oldu. Toplamda 1000 TL işlem hacmine ulaşan herkese 50 TL değerinde USDT. Arkadaşlar, yatırdığınız 250 TL ile 2 al 2 kere sat yaptıktan sonra zaten 1000 TL işlem hacmi doldurmuş oluyorsunuz. 50 TL ödül de buradan 100 TL arkadaşlar. Toplamda 10.000 TL işlem hacmine ulaşan herkese 100 TL değerinde USDT. Arkadaşlar, 10.000 TL işlem hacmine ulaşmak için de yine al sat yaparak 100 TL USDT de buradan arkadaşlar. Arkadaşlar, şu ana kadar toplam 200 TL gitti. 200 TL elde etmiş olduk. Bu işlemleri gerçekleştirirken arkadaşlar 30 TL gibi bir komisyon gitti benden. Yani elimize 170 TL bir para kaldı. 10 dolar gibi bir para eder arkadaşlar. 10 dolara yakın bir para eder. 170 TL gayet iyi para. Bu kampanyayı yapmanızı tavsiye ederim. Toplamda 100.000 TL işlem hacmine ulaşan herkese 200 TL değerinde USDT. Arkadaşlar, ben 100.000 TL işlem hacmini denemedim. Deneyenler varsa yoruma yazabilir. 200 TL USDT almaya değer mi değmez mi yoruma yazarsanız diğer arkadaşlarımız da bilgilendirmiş olursunuz.
Referans ödül de var arkadaşlar. Ayrıca arkadaşını kampanya davet edenler kampanya koşullarını sağlayan her arkadaşı için 20 TL değerinde USDT kazanacaktır arkadaşlar. Bu kampanyada 30 kişiye kadar davet edebilirsiniz. 30 kişiye kadar davet ettiğiniz her kişi kimlik doğrulama adımlarını gerçekleştirirse hem siz hem arkadaşınız 20'şer TL kazanıyorsunuz. 600 TL'ye kadar da buradan kazanıyorsunuz. Yani en az 170 kazanmıştık burada. Buradan da 600 kadar kazanabiliriz. 770 TL gibi bir para yapar. 100.000 TL değerinde 100.000 TL işlem hacminde yaparsanız toplam yani 1000 TL'ye kadar ödülü kazanmaya hak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 100.000 TL işlem hacmine ben ulaşmadım. Ulaşanlar yoruma yazarsa sevinirim. Referans programı ile ilgili detaylı bilgi için lütfen tıklayınız demiş. Burada kuralları var. Ödüller her gece 3'te yatıyor arkadaşlar. Mesela Kyc yaptınız, para yatırdınız ve işlem hacmini gerçekleştirdiniz. Gece 3'te hesabınıza yatacak arkadaşlar. Para kazandığınız ödül hesabınıza yatacak. Üye olan ve hesap doğrulama adımlarını gerçekleştirip 250 TL para yatıran kişiler ödüllerden yararlanabilecektir. Birinci ve ikinci seviye için işlem şartı aranmıyor yani. Üye olup kimlik doğrulama yapıp 250 yatırıp direkt 50 TL alabilirsiniz. Ondan sonra davet de edebilirsiniz. İsteyen işlem hacmi yapmadan da kazanabilir yani. Haziran 15'inden sonra 2022 Haziran 15'inden sonra faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tüm belgeleri sağlayarak hesap doğrulama adımlarını gerçekleştirmesi, tek seferde en az 250 TL yatırması, en az bir adet işlem yapması gerekmektedir arkadaşlar. Ki ödülden faydalanmak için. Referans ödülü 30 kişiyle sınırlıdır. Dediğim gibi 600 TL'ye kadar referans kasabilirsiniz. MASAK uyumluluğu ve güvenlik gereği sadece daha önce Kriptrade hesabına para yatırılan bir banka hesabına para çekimi gerçekleştirilmektedir. Yani arkadaşlar MASAK tarafından sıkıntı çıkmaması için mesela hangi bankadan para yatırdıysanız oraya çekmenizi Kriptrade uygun görüyor. Çekim öncesi minimum 1 TL para göndermiş olması gerekmektedir diyor arkadaşlar. Kullanıcılar referans verdiği kişilerin işlemleri üzerinden ayrıca limitsiz komisyon da kazanır arkadaşlar. Yani davet ettiğiniz her kişi için de komisyon kazanıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben kayıt linkini aşağıya ve yorumlar kısmına ve açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan gidip kayıt olabilirsiniz. Kriptrade bir Türk borsacılığı arkadaşlar.
Türk Kripto Para Borsası. Yapmanız gerekenleri de şöyle kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, önce üyeliğinizi açıyorsunuz. Sonra kimlik doğrulama adımlarını gerçekleştiriyorsunuz. 250 TL yatırıyorsunuz. İki kere al, iki kere sat yaparak 100 TL kazanıyorsunuz arkadaşlar. 10.000 TL işlem hacmi de yani yaklaşık 20 kere al, 20 kere sat. Ortalama öyle bir şeye denk geliyor. Daha fazla da olabilir. Oradan da 100 TL, 30 TL komisyona gitti. En az 170 TL referans kasarak 600 TL, 100.000 işlem hacmine de gene 250 TL. Şu sayfada durayım arkadaşlar. Ödüller sayfası burası. Tekrardan okuyabilirsiniz arkadaşlar bu ödülleri. Kampanya koşulları bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi aşağı açıklamaya ve yorumlara linki bırakacağım. Katılabilirsiniz. Ben de katıldım. Ödülümü aldım buradan arkadaşlar. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Videoyu beğenip like atarsanız, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Başka kampanyalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.